Merhaba değerli izleyicilerimiz, gerek Türkiye'den gerekse de beni dünyanın pek çok noktasından izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Bugün yayınımızda yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız başta olmak üzere Türkiye'den de beni izleyen tüm vatandaşlarımızı çok yakından ilgilendiren haberleri sizlerle paylaşacağım. Yaşamış olduğunuz ülkedeki gelişmeleri, Türkiye'deki gelişmeleri sizlere aktarmaya çalışacağım. Kıymetli izleyicilerimiz, haberlerimize geçmeden önce sizden özel bir ricam var. Hala kanalımıza abone olmadıysanız lütfen videonun altında bulunan abone ol tuşuna basınız, ücretsizdir. Yine videonun altında bulunan like işaretine basmanızı, yorum bölümüne de mutlaka bir nokta işareti dahi olsa bir şey yazmanızı rica ediyorum. Bunun sebebi şu: yurt dışında yaşayan, Türkiye'de yaşayan daha çok vatandaşımıza ulaşabilmemiz için YouTube'un böyle bir algoritması var. Desteğiniz için şimdiden hepinize çok çok teşekkür ederim. Değerli izleyicilerimiz, ilk haberimiz Almanya'da yaşayan, Hamburg'da yaşayan ve tatil için Türkiye'ye giden bir gurbetçi ailemizin başına gelenler. Bir önceki videoda açıklamıştım. Türkiye'de, İstanbul'da, Ortaköy'de midye dolma ve kumpir yiyen gurbetçi aileden iki çocuk üç ve altı yaşında vefat etmişti. Anne ve baba yoğun bakımdaydı ancak bugün de acı haber geldi. Anne maalesef yaşamını yitirdi. Babanın durumu da kritikliğini koruyor, ciddiyetini koruyor değerli izleyicilerimiz. İstanbul Fatih'te kaldıkları otelden zehirlenme şüphesiyle hastaneye kaldırılan Böcek ailesinin faciası herkesi derin bir üzüntüye boğdu. Almanya'dan İstanbul'a tatile giden Böcek ailesinden altı yaşındaki Kadir, üç yaşındaki Masal ve anneleri Çiğdem Böcek yaşamını yitirdi. Baba Servet Böcek ise yoğun bakımda. İstanbul Ortaköy'de kumpir, midye, tantuni ve sucuk yediği belirtilen aileyle ilgili soruşturma devam ediliyor. Bununla ilgili olarak gözaltına alınanlar var arkadaşlar. Şimdi bu gözaltına alınanların nasıl insanlar olduğunu sizlere tek tek anlatacağım. Çünkü İstanbul'da, Türkiye'deki düşündürücü bir tabloyu bizlere gösteriyor. Mafyatik yapılanmaların seyyar satıcıları bile kontrol ettiğini, yine önemli popüler yerlerde iş yeri açmanın mafyadan geçtiğini bize çok güzel anlatıyor değerli izleyicilerimiz. Bakınız, gözaltına alınan kumpir restoranının sahibi görevi yaptırmamak ve direnmek suçundan, kasten yaralama suçundan sabıkalı. Ortaköy'de seyyar satıcılık yapan midyeci, nitelikli dolandırıcılık dahil olmak üzere on bir suç kaydı bulunuyor.
Lokumcu, taksirle adam yaralama. Arkadaşlar, Ortaköy'de gidin ben seyyar satıcılık yapacağım deyin ya da popüler yerlerde bu ve benzeri adamlardan ya icazet alacaksınız ya da para vereceksiniz. Evet arkadaşlar, yoksa orada hukuk kuralları içerisinde seyyar satıcılık bile yapamazsınız. Türkiye'nin gelmiş olduğu durumu bizlere gözler önüne seriyor. Özellikle beni yurt dışında ve İstanbul'dan izliyorsanız Ortaköy'deki kumpircilerden kumpir yemeyin. Türkiye'nin neresinde olursanız olun midye dolma yemeyin arkadaşlar. Ölmek istemiyorsanız takdir sizin, yine de yiyebilirsiniz. Değerli izleyicilerimiz, sırada çok çok düşündüren bir haberimiz var. Yurt dışında yaşamanın kolay olduğunu düşünen, yurt dışında havadan paranın yağdığını, ağaçlardan, yapraklardan paranın geldiğini düşünen insanlarımızın özellikle şimdi ekranlarınıza getireceğim videoyu dikkatli bir şekilde izlemesini istiyorum. Yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın da şimdi ekranlarınıza getireceğim videoyla ilgili görüşlerini çok merak ediyorum. Hemen izliyoruz.
Bazen şunu düşünüyorlar işte. Yurt dışındasın, her şey dörtlük. Her şey yerli yerinde. Mutlusun. Ama ne yazık ki bazen böyle olamıyor. Bazen de böyle çok mutlu olduğun anlar oluyor işte. Böyle anlatıyorsun işte kendini anlatmaya çalışıyorsun. Daha doğrusu anlatamıyorsun ve ağlıyorsun. Bazen iş hayatı, bazen aile, bazen de böyle hayal kırıklıkları. Hayal ettiğin bir şey oluyor, bekliyorsun sonucunu. Yani o kadar çaba gösteriyorsun ve diyorsun ki hani bir an önce olsun. Hani buna bağlıyorsun bir an önce mutluluğunu. Eğer olursa çok mutlu olacaksın çünkü. Ve o hayalin sana yaşattığı stresi anlatamam yani size. Belki gün gelir hayalin ne olduğunu size söylerim yani. İnşallah gerçekleşirse. Ama süreç o kadar sıkıntılı bir süreç ki gerçekten. <sighs> Yani böyle üzülmemek elde değil bazı şeyler yüzünden.
Evet, bu hanımefendi İngiltere'de yaşıyor. Hep birlikte izledik, dinledik. Elbette herkesin söyleyecek sözü var. Ben çok fazla bu konuyla ilgili yorum yapmayacağım. Davulun sesinin uzaktan duyulduğu kadar hoş olmadığını anlatan bir video. Özellikle bazı mangalda kül bırakmayan, hayatı boyunca kapı kuleden dışarıya çıkmayan, hayatı boyunca uçağa bile binmeyen bazı insanların Almanya'da, Fransa'da, Hollanda'da, İsveç'te, İsviçre'de, Amerika'da, Kanada'da, Avustralya'da, Belçika'da, Danimarka'da, İsveç'te, Norveç'te.
Havadan para dağıtıldığını düşünenler. Gençler, özellikle sizlere sesleniyorum. Bir ülkenin dilini bilmeden, bir ülkeyle ilgili yaşam şartlarını tam olarak araştırmadan, işinizi gücünüzü bulmadan, yasal bir zemine oturtmadan kendinizi ve az önce izlemiş olduğunuz hanımefendinin psikolojisini yaşamamak için güçlü bir iradeye sahip olmadan evinizden çıkmayın. Ben bir önceki videoda dedim ki Avrupa bitmiştir dedim. Evet arkadaşlar, Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan vatandaşlarımız için Avrupa'nın ekonomik olarak bir cazibesi kalmamıştır. Avrupa'da yaşayan insanlarımızın şu anda zaten ucu ucuna geçindiğini görüyoruz. Evet, ekonomik şartlar Türkiye'den daha iyi ama hiç kimseyi kırmızı bir halı serip bekleyen yok arkadaşlar. Vatandaş dil bilmiyor, mesleğini belgelendiremiyor, işini bulmuyor. Almanya'da, Fransa'da ya da diğer ülkelerde sanıyor ki kendisini bekleyenler var. Senin gibi milyonlarca insan var diyorum. Peki siz ne diyorsunuz? Lütfen videonun altına yazınız. Değerli izleyicilerimiz, sıradaki haberimiz Almanya'dan. Almanya'da hükümet yeni bir askerlik yasası üzerinde çalışmaya başladı. iki bin yirmi altı yılından itibaren on sekiz yaşına gelen erkekler ve kızlar muayene edilecek. Erkeklerin muayenesi zorunlu olacak. Gönüllü olarak asker olmak isteyenlere brüt iki bin altı yüz euro maaş verilecek. Değerli izleyicilerimiz, şu anda Almanya'da mevcutta yüz seksen bin asker var. Hedef iki yüz altmış bine çıkarmak. Yedek asker sayısı şu anda elli bin. Bunu da yüz bine çıkarmak istiyorlar. Temel neden şu arkadaşlar. Gelin orduya katılın. Çünkü yarın öbürsü gün Rusya'nın ne yapacağı belli olmaz diyorlar. Sözün özü şu. Rusya korkusu bacayı sarmış vaziyette. Sıradaki haberimiz Fransa'dan. Fransa'da emeklilerle ilgili önemli büyük bir müjde demek isterdim ama diyemiyorum. Çünkü Ocak iki bin yirmi altı tarihi itibariyle emeklilere sadece yüzde birlik bir zam yapılacak arkadaşlar. bin yüz euro maaşı olan biri sekiz euro zam alacak. iki bin beş yüz euro maaşı olan biri netini hesapladığımızda on üç euro zam alacak. Peki arkadaşlar, bu zamlar kimin derdine derman olacak? Ne düşünüyorsunuz bu konuda? Almanya'da yaşayanlar, Hollanda'da yaşayanlar, Avusturya'da yaşayanlar, Belçika'da yaşayanlar, İsveç'te yaşayanlar, İngiltere'de yaşayanlar, siz emeklilerin durumunu nasıl görüyorsunuz? Emekliyseniz emekli maaşınız yetiyor mu? Lütfen videonun altına yazınız. Sıradaki haberimiz de Fransa'dan. Fransa'da bence herkese örnek olabilecek bir karar var arkadaşlar. Nedir bu? Fransa'da politikacıların akrabalarını devlette işe almaları yasaklandı. Alanlara üç yıl hapis ve kırk beş bin euro para cezası verilecek. Peki bunu nasıl karşılıyorsunuz? Darısı kimin başına? Lütfen görüşlerinizi videonun altındaki yorum bölümüne yazınız. Fransa ile ilgili haberleri bize aktaran Profesör Doktor Osman Vançin'e teşekkür ederiz. Kendisi Paris'te yeminli bir tercümandır. Bilginiz olsun. Değerli izleyicilerimiz, sırada düşündüren bir haberim var. İnsanların marka merakının hangi noktaya geldiğini bize gösteriyor. Louis Vuitton bildiğiniz üzere dünyaca ünlü bir marka. Hanımlar özellikle çantaları için bayağı bir para harcamak zorunda. Yeni bir çanta çıkardılar arkadaşlar. Bu çanta modelleri uçak şeklinde. Bu uçak şeklindeki çanta modeli pek çok kişiyi şaşırttı. Bu yeni çantalar Boeing yedi yüz kırk yedi uçaklarını taklit etti deniliyor. Kanatlar, motorlar ve kuyruk kısmı var arkadaşlar. Bu çantanın lansmanında fiyatı otuz dokuz bin dolar olarak açıklandı. Bazı internet sitelerinde ise kırk bin dolar bu uçak şeklindeki çanta. Peki arkadaşlar, bu çantaya siz kırk bin dolar para verir misiniz? Verenler için ne düşünüyorsunuz? Çantanın dizaynı için ne düşünüyorsunuz? Çok merak ediyorum. Lütfen görüşlerinizi videonun altındaki yorum bölümüne yazınız. Sırada yine arkadaşlar düşündürücü bir haber var. Çin'de doktorların, hemşirelerin robot olduğu bir hastane yapıldı. Bakın, Çin tamamen yapay zeka tarafından kontrol edilen ilk sağlık tesisi olan Ajan Hospital ile yeni bir teknolojik sıçrama gerçekleştirdi. Pekin'de Tsinghua Üniversitesi tarafından kurulan bu hastanede insan doktor bulunmuyor. İçeride on dört yapay zeka doktoru ve dört sanal hemşire günde üç bin kişiyi ara vermeden, yorgunluk olmadan ve maaş almadan tedavi edebilecek ve hastalarla ilgilenecek. Bu yapay zekadan oluşturulan doktorlar tıp öğrencileriyle aynı sınavlara girdiler ve ulusal ortalamayı aşarak yüzde doksan üç doğru cevap verdiler sorulara. Peki değerli izleyicilerimiz, doktorluk mesleği hemşirelik mesleği, sağlık sektöründe çalışanlar kısaca mesleklerini kaybediyorlar mı? Siz dünyanın ilk yapay zeka hastanesi, robot hastanesi hakkında ne düşünüyorsunuz? Lütfen videonun altındaki yorum bölümüne görüşlerinizi yazınız. Değerli izleyicilerimiz, sıradaki haberimiz de çok çok düşündürücü. Yatmadan önce cep telefonunuza bakıyorsanız ya da yatak odanızda uyuduğunuz yerde cep telefonunuz varsa şimdi anlatacaklarımı lütfen sonuna kadar dikkatli bir şekilde takip ediniz. Yapılan bilimsel araştırmaya göre pek çok kişi uyumadan önce hızlıca bir mesaja cevap vermek, kısa bir video izlemek ya da sosyal medyada gezinmek istiyor. Ancak bu masum görünen davranış insan sağlığını ciddi anlamda etkiliyor. Yapılan araştırmalara göre yatmadan önce ekran kullanımının doğal uyku uyanıklık döngüsünü bozduğunu gösteriyor. Akıllı telefonlar, tabletler ve dizüstü bilgisayarlar mavi ışık yayıyor. Beyin bu ışığı gündüz ışığı olarak algılıyor ve bu durum melatonin üretimini, yani vücudu uykuya hazırlayan hormonun salgılanmasını doğrudan etkiliyor. Yatmadan önce ekrana bakmak melatonin salınımını bastırarak kişiyi olması gerekenden daha uyanık tutuyor. Bunun sonucunda uykuya geçiş gecikiyor. Gece boyunca daha sık uyanmalar yaşanıyor ve insanlar sabahları daha yorgun uyanıyor. Uyumadan önce sosyal medyada gördükleriniz de sizin uyku kalitenizi etkiliyor. İzlemiş olduğunuz haberler ya da videolar sizin iyi bir uyku almanızı engelliyor. Peki bilim insanları bu konuyla ilgili neler öneriyor? Yatmadan bir saat önce akıllı telefon, tablet veya bilgisayar kullanımını bırakmalısınız diyorlar. Telefonu yatak odasından uzak bir yere koymalısınız. Belirli bir saatten sonra çevrim dışı olmak sizin hem ruh sağlığınızı hem de fiziksel sağlığınızı olumlu anlamda etkiler deniliyor. Yani özellikle bu evlerimizdeki Wi-Fi'ler, yani modemden yayılan sinyallerin de insan hayatına ciddi anlamda olumsuz etkileri olduğu biliniyor. Kitap okumak, nefes egzersizleri yapmak veya sakin bir müzik eşliğinde gevşeme rutini oluşturmak sizin kaliteli bir akşam geçirmenize sebep olacaktır deniliyor değerli izleyicilerimiz. Bakalım yapabilecek miyiz? Kanalımıza hala abone olmadıysanız mutlaka videonun altında bulunan abone ol tuşuna basmanızı rica ediyorum. Ücretsizdir. Yine videonun altındaki şu like işaretine basmanızı rica ediyorum. Ve anlattığım konularla ilgili görüşlerinizi de videonun altında bulunan yorum bölümüne yazmanızı, hiç yorum yapmayacakların ise bir nokta işareti koyması bile bizim için değerli. Tüm yorumları okuyorum.
Bana sosyal medya hesaplarımızdan, Instagram'dan, Facebook'tan, TikTok'tan ulaşabilirsiniz. Mesajlarınızı yorum bölümüne ya da bizim Instagram hesabımıza beni takip ettikten sonra yazarak mesaj bölümünden bana ulaştırabilirsiniz. Her nereden izlediyseniz öncelikle hepinize sağlık diliyorum. Sevdiklerinizle birlikte mutlu, sağlıklı yarınlarınız olsun. Hoşça kalın. İstanbul'da ev, iş yeri, ofis satmak, kiraya vermek artık çok kolay. İstanbul'daki gayrimenkullerinizi satmak ya da kiraya vermek için en doğru adres House Point.